Arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Ben yeni geldim hastaneden. Karnım acıktı arkadaşlar. Ee, yemek de yoktu. Biraz dövülmüş kotem vardı. Ben de onu pişireyim dedim hazırca. Biraz da yeşillik falan getiririk. Yerik arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim. Buradan herkese ayrı ayrı kucak dolusu selamlar, saygılar. Allah'ım hiç kimselere dert verip de derman aratmasın arkadaşlar. Hastaneler tıklım tıklım dolu yine de. Bir de doktorlar grevdeymiş. Gelen kimisinin randevusu oluyor, kimisi geri gidiyor. Bazı doktorlar grevdeymiş niyeyse. Onda gelenler geri gidiyor, randevusu olup alanlar, bulamayınca doktorları. İnşallah sizler iyisinizdir arkadaşlarım. Allah kimseye sağlık. Şöyle arkadaşlar ben suyumu koydum. Şimdi kaynar. Ben de soğanımı neydi oraya durayım, hazırlayayım. İşte böyle gidiyorum. Çocuklar da okuldan yeni geliyor. Aynı geliyor. Hepimiz beraber geliyor. Her gün. İşte anca gidip geliyorum ben de. Allah'ım herkese sağlık, sıhhatler versin. Ya Rabbim dert verip derman aratmasın. Dediğim gibi zor. Yine bizler ayaktayız. Yatanlara ne sabır versin. Böyle arkadaşlar, yemek de olmayınca illa hazır bir şeye bakacağım. Soğanımız da burada öyle dursun. Köftemi atayım. Suyum kaynıyor. Sobadan getirdim. Böyle diyor yok. Hazır oluyor. Koyuyor dolaba. Çöpüme de şunları alayım. Arkadaşlarım sizler ne yaptınız, nasılsınız, neler pişirdiniz, neler yiyorsunuz? Da tüpümüze koyalım.
Böyle arkadaşlar, köftem bir işte. Soğanım da burada ölüyor. Yanlış söndürmüşsün. Soğanımın salçasını, biberini yapayım.
Ne yapıyorsun?
Köfte var diye acık değil onu.
Hmm.
Çabukça o pişsin. Acıktık iyice.
Oruç.
Yok canım, o oruç değilim.
Hmm.
Salçam ne biraz kaynasın. Dökeyim. Yeşillik kazmaya gideyim arkadaşlar. Orada görüşürüz. Döktüm ben arkadaşlar salçasını falan. Böyle kaynaya dursun. Sobamıza götüreyim, biraz da orada kaynasın. Şu da mısır. Kuru mısır. Yazdan tarladan kaldırdığımız kuru mısırları asıyor böyle. Kuru mısırı koyduk. Kaynadı. Şöyle tuzlayıp yedin güzel olur arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim. Arkadaşlarım serama girdim. Bayağı yine de acık sararmışlar ama iyi. Bu teremiz. Bu da rokamız. Burada sarımsak var biraz işte. Soğanımız güvermiyor niyeyse arkadaşlar. Diki yok. Güvermiyor soğan. Satın alındığından mı bilmiyorum. Kendi, kendi soğanlarımız güverdi.
Satı olduğundan güveniyorum.
Satı olanlar mı güvermedi bilmiyorum neden güvermediyse. Maydanoz da iyice bir hoş olduydu ya, yine çatlıyor geri sıcak çökerek bak hele.
Hı hı.
Sıcak çökerek çatlıyor. Bu da çıtlık arkadaşlar.
Çıtlık bayağı büyümüş.
Hmm. Ektiydim işte, bu yaza kalır. Yazında yenir bu çıtlık, ondan sonra tohum olur. Daha rokalar ne yiyecek hep. Stil ekeceğim, biber stili.
Bunları
Lahanalar da sıcak çöktükçe çürümeye başlamış arkadaşlar. Yüzleri. Arkadaşlar şöyle teremizi kazalım. Kadınların işi ne olacak arkadaşlarım? Yemek, yumak, temizlik. Başka bir şeyimiz yok.
Kış günü. Yaz günü olsa yine bir tarlaya çalışıyorum, takana çalışıyorum. Kış günü böyle işte. Yine de Allah'ın nimetleri bak yemyeşil durutmuş burada. Dışarıda evlerin içinde biz donduk. Soğuktan bu sene. İyi iyi durmuşlar yine, sararmışlar ya yine de. Şöyle kazıyım da stil ekeceğim arkadaşlar buralara. Yavaş yavaş Mart geliyor. Biber domates stil ekeceğim. Bu da kuş kuşu. Bu da yenir. Şöyle. Bunlar terelerimiz. Boşaltayım da bir yandan da illerine domates ekerik, biber ekerik, salatalık ekerik kenarlarına erken çıksın diye. Bir ekeyim serama her şeyi. üç dört senedir stillerini satın alıyorum hep. Bu sene her şeyi bağlı, stilleri de iyice bağlandırmışlardır. Bağlandırırlar. Gostüklüler, Kızılkayalılar. Gerçi onlara ne diyeceğim? Onlar da tohum bağlandıdır. Bak hele nasıl büyümüş siyrek olan tereler. Gelin arkadaşlar. Dürünelim yuka ekmeğe de yiyelim. Kenardalara bak hele nasıl iyi büyümüş.
Hmm.
Siyrek daha iyi büyüyor işte.
Bir de buraya kon,
Nadan si siyrek ekeyim dersen sık düşüyor.
bir de burayı konlediydim ben, ondan da olur.
Ha, konledin de nadan siyrek ekmeğe uğraşıyorsun yine sık oluyor.
Kon çok kon attım.
Anlamıyorum ki. Azıcık tohum attım on kadar. Yine sık olmuş. Biraz da roka kazalım. Rokalar girir yeşermiş niyeyse. Geçen gün de sararmış gibiydi bayağı ya. Herhal hava azıcık iyi gidiyor ondan. üç dört gündür. Daha karlarımız da var arkadaşlar dışarıda. Daha çok erimedi de. Hava da iyi, yumuşak. Bir bereket çok. Sularımız ne çok olur inşallah. Bu da gül. Biz burada yumurta otu dirik. Bazı yerde gül diller. Şöyle. Bu da yenir arkadaşlar. Biz yirik. Tatlı olur. Bak şunlar hep ondan. Şöyle.
Taze taze bitmiş. İnneliyle o. Kuş kuşuna. Arkadaşlarım şuradan da tere kazalım. Aman çıtlık tere diyorum. Tereye gitti aklım. Şöyle. Acı acı dürünelim bunu da iyi. İyi iyi. Zaten yazın pek yenmiyor. Kışın insanın canı istiyor da. Yazın yeşillik meşillik çok olduğundan istemiyor, pek yenmiyor çıtlık. Ama kışa iyi oluyor. İşte önceden ekmiş olsaydık yerinde kalırdı, kuverirdi, büyük olurdu. Ben sonradan ektim. Aslında yerinde vardı da küçücük ektiydim ben. Pek inmiyordu. Onda söktük sonuçta. Tavuklar yedi. Geri buraya ektim. Şöyle koklarını iyi iyi beyaz beyaz taze taze. Şöyle siyrek kazıyım da hem araları seyresin hem de büyüsün. De biraz roka kazdım. Biraz tere kazdım. Biraz da soğan kazıyım.
Anne.
Ey.
Daima yeşillik kazacağım üstüne.
Tamam. Geliyor muymuş?
Beş on dakikaya gelirim dedi.
Tamam. Bizim kardeş geliyormuş da yeşillik kazsın biraz demiş. Herhalde annen nerede dedi. O da bir serada dedi. Kazıyım da yesinler. Buna da bıçağın gücü yetecek mi de? Sokaydım kökünden.
Çok getir.
Kökünden sokalım da bunu da sarayım. Bir de pırasa yoluyum şuradan. Bu yanına suyu geçmemiş su.
Hı?
Bu yanına su geçmemiş diyorum. Bu yanda soğanlar vermemiş.
Yağmurlama koyduydum ya.
Geçmemiş bu yanına. Hangisi? Erik var orada.
Yağmurlama koymam bir ya.
Dut var.
Dinamadan sulayacağım ya.
Dut var.
Tepeden şey etti mi şey diyor.
Kara dut var.
Çürü diyor.
He, büyük kara dut. Bir de onun yanında kara erik var.
Bir tane dikeceğim bundan.
Karadut iyi ya. İyi oluyor, biz iyi yok. Leçerneyi de iyi oluyor.
Vallahi bir tane karadut, iki tane ahududu.
Şimdi ona verelim.
Hı.
Şunu da Yahya'ya verelim. Biz de bir soğan kazayım beş altı. Marul da kazmadım herhalde bize.
Az.
Eğer misafir gelirse salatalığı yapar.
Buradan birkaç tane de yeşil sarımsak yok.
Oldu mu herhalde sarımsak olmadı mı bize? Burada yok, kütüledi hep. Koptu. Bu bilim ağrıdı arkadaşlar, durulmuyor burada. Azıcık bir gülündüğünden. Arkadaşlar şöyle de turplarım vardı. Onları da temizledim. Yıkayayım da. Akşam oldu. Soğuk çökmeye başladı. Daha görüyorsunuz bak karlar hep kar buralar. Daha bahçemiz ne? Herhalde Nisan'a kadar ekemezdik biz bu yıl. Nisan'a da mı geçer ne olur? Karın kalkması. Bunlar diktiğim marullar arkadaşlar. Bir hoş olmuşlar, azıcık sararmışlar soğuktan ya. Ne yapacağım? Yine kendinki daha iyidir. Ovalanmıyor, gelmiyor. Şöyle arkadaşlar yıkadım. Biz ahıra gireceğiz. Bugünkü videoma da son vereyim arkadaşlar. Bir başkaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar hepinize. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.